Soru 2 ama aslında o soruyu cevapladınız ama ben yine okuyayım.
Buyurun.
Selamun Aleyküm. Bir günlük fark ihtilaf oluşturuyor. Hani oruca başlama, hani bir gün farkla başlanıyor veya bir gün farkla bitiriyor, açıkladınız zaten.
Efendim? Ha, onu açıkladı Raciz Bey.
Fakat diyor bu ihtilafın ortadan kalkması için İslam dünyası, yani bu ortadan kalksa bu ihtilaf İslam dünyası için daha faydalı olmaz mı? Siz de o cevap verdiniz zaten, evet.
Cengiz Bey, ben şimdi böyle ben hiç anlamıyorum. Efendim bu ihtilaf değil ki. Allahu Teala'nın isteği nedir? 24 saatte dünyanın her tarafında bana hamd edilsin. Tamam mı? Onun için Allah-u Teala farklı vakitlerde namazlar koydu. Birileri bu tarafta Avrupa'da o vakit Allah'a hamd ediyorsa, buradakiler diyelim, buradaki vakit bitince Kanada'da, Amerika'da birileri ne diyeyim hamd ediyor Allah-u Teala'ya. Allah'ın isteği bu. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir ittifak veya birlik oluşturmaya çalıştı mı? Ashab-ı Kiram böyle bir birlik oluşturmaya çalıştı. Niye bu devirde bu suni bir birlikten bahsediliyor? Bu birlik değil ki. Kur'an-ı Kerim'in isteğinin tersidir. Allah Teala diyor, ben ayet okudum Kur'an-ı Kerim'de. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ. Kim bu ay şahitlik ederse, tanıklık ederse o oruç tutacak.
Evet.
Almanya'daki tanıklık ettiyse Almanya'daki oruç tutacak.
Tabii. Türkiye'deki ise Türkiye'deki insan.
Türkiye'deki değil. Türkiye'deki Kur'an'ın istediği budur. Bu niye kaynaklanıyor? Ben onu arkadaşlarla konuşunca zannediyorlar ki Hristiyanlar içinde çok birlik var. Efendim bakın onların bayramı bir günde oluyor. Bu doğru değil. Hatta onların bu nedir ona?
Noel bayramından bahsediyorum.
Bayrak.
Noel bayramı. Öyle değil ki efendim.
Bayrak da yanlış bunların şeyler yapıyorlar. Hazreti İsa'nın yani şey doğum gününü yanlış bugünlerde mesela biliyorsunuz.
Bunlar da o ayrı bir, ama bakın Katolikler farklı vakitlerde, Protestanlar ve Katolikler 25 falan bu Noel ama şeyler Ortodokslar tamamıyla farklı günlerde kutluyor.
Hı hı.
Bir iki ay fark var.
Evet. Ya işte yanlış anlaşılan şurada galiba. Birlik ve beraberlik özentisi falan. Ama dediğiniz gibi birlik ve beraberlik ondan ibaret değil. Yani Kur'an ve sünnete uymak.
Evet, hayır, birlik ve beraberlik istiyorlarsa onun bir tek çözümü var o zaman. Hilafet-i Ahmediye'ye tabi olacaklar. Biz 208 daha fazla ülkedeyiz. Allah'ın lütfuyla bütün İslam her bayram, her ne diyeyim Ramazan geldiğinde tartışmalar başlıyor. Hatta bir ülke içinde bile tartışmalar başlıyor. Her efendim bu yanlış ilan edildi.
Ay görüldü, görülmedi, şeyler yaptı.
Her ülkede.
Her ülkede öyle oluyor.
Bir tek Ahmediye cemaati hilafet bereketinden dolayı hiçbir şekilde ihtilafa düşmüyor.
Evet.
O eğer birlik aramak istiyorsa birliğin doğru yolunun yolcusu olacaklar. O zaman birlik ararlar ama böyle suni şeylerle birlik olmaz ki. Tamam bizim de biz mesela Rasadhane'ye soruyoruz ama Almanya'daki Ahmediler Almanya'daki Rasadhane'ye soruyorlar. İngiltere'deki Rasadhane'ye, başka bir ülkede ve Ahmediler efendim bütün dünyada bir gün aynı gün bayram yapıyorlar diye bir şey yok. Çünkü bu böyle bir ittifak ve birlik İslam'ın istediği değildir. Allah İslam'ın isteği farklı bir şeydir. Allah her an farklı vakitlerde, farklı zamanlarda hamd edilsin.
Evet. Ya kaldı ki aynı günde başlasak bile oruca. Biz mesela Türkiye'de bir saat önce aşağı yukarı oruç açılıyor, iftar yapılıyor.
Evet.
Evet. Burada bir saat sonra, yani orada da o zaman nasıl birlik olacağız? Dediğiniz gibi namazlarda da aynı.
Hatta son size söyleyeyim.
Hatta şehirler arası bile yani o kadar fark var.
Evet. Hatta şunu bile söyleyeyim. Bu biz dedik ya helalin görülmesi. Şimdi bir ülke eğer çok mesela Kanada, Rusya, büyük ülkeler. Bunların o ufuklar veya o ne diyeyim metalalar farklı farklı olabilir. Bunlar bir ülke olmasına rağmen. Orada da farklı günlerde Ramazan başlayabilir, farklı günlerde Ramazan bayram olabilir. Yani büyük ülkelerde. Mesela Osmanlı İmparatorluğu vardı. Peki bütün Osmanlı İmparatorluğu zamanında bir günde mi? Bir günde mi bayram başlıyordu? Hayır, mümkün değil ki efendim. Bu yeni bir işte bir suni bir tartışmadır aslında.
Evet.